Selam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Herkese merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, peki, merhabalar, merhaba Ali Özkan, Mehmet Selçuk, Aydın. Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bir iki dakika daha bekleyelim. Sonrasında başlayacağız. Tabii arkadaşlar burada paylaşılan bilgiler eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Analizler kendi analizlerimdir, kendi görüşlerimdir. Ee, tutmama ihtimali yüksek tabii ki ve tutmama ihtimali her zaman var. Ee, Clubhouse kulübümüzde kripto analizi takip edebilirsiniz. Yine Discord'da bize katılmak isterseniz linki ekranda görüyorsunuz. Ee, aynı şekilde Telegram linkini de e, buradaki linki takip ederek katılabilirsiniz sevgili dostlarımız. Hoş geldiniz. Teşekkürler sevgili Kerem, sevgili Cihat. Sizler de iyisinizdir umarım. Peki arkadaşlar biliyorsunuz dün Fed faiz açıklaması yaptı. Bugün de Türkiye'de yapıldı tabii. Bir değişiklik yok. Ee, teşekkür ederim sevgili Kasım. Teşekkürler. Gitti. Kestik sonunda. Ee, tabii bir değişiklik yok. Ee, malum burada e, kriptolar biraz böyle bir volatilite geldi sadece. Yani bir aşağıya bir yukarıya bir volatilite geldi. Onun haricinde de pek bir e, hareket e, oldu sayılmaz. Yani ben e, öyle kayda değer bir hareket görmedim. Çok da e, etkilemedi arkadaşlar. E, pardon, özür dilerim şu alarmları. Biz de bugün trade ediyorduk. Alarmlar e, seçili kalmış.
Peki, e, şimdi şöyle, e, bugün kripto, Bitcoin ve Ethereum'a bakacağız. Bitcoin ve Ethereum'dan sonra e, <clears throat> yine belki vakit kalırsa e, biraz da sohbet ederiz. Şimdi grafiğimiz gelsin. Bakalım grafiği getirebilirsek grafiğimiz gelsin. Grafiğimizi getirmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi açıyorum grafiği. Grafiği açıyorum. Kendimi bir saniye lütfen. Evet, ekran geldi gördüğünüz gibi. Merhaba Furkan, merhabalar. Evet, şimdi Bitcoin'de şöyle bir geçtiğimiz günlerde yaptığımız analizde ne demiştik? Ee, Bitcoin'in büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle, hatta ayın on beşi iki gün önce burayı geçmeyeceğini söyledik. Yani yüzde seksen yüzde doksan ihtimalle geçemeyeceğini söyledik. Aynı da dediğimiz gibi zaten şu anda ilerliyor kriptolar. Şimdi kriptoda şöyle bir trend var. Arkadaşlar büyük ihtimalle e, Bitcoin'de iki olasılık var. Bir, buradan sarkıp buradan sekip yukarıya gitmesi. Benim beklentim biraz bunun altına inip bir volatil bir iğneleme yaparak e, iğneleme yaparak tekrar şöyle şu kanala gelip belki biraz daha sarkıp belki biraz daha sarkıp şöyle dönmesi niteliğinde açıkçası. Neden biraz daha sarkıp diyorum? Çünkü şuradaki şu seviyelere kadar gidebilir. Bakın. Şuralara şöyle birleştirirsek biraz. Tamam mı? Bu seviyelere kadar gitme ihtimali var. Yani bu seviyeler otuz beş, otuz dört bin o gibi bu tip rakamlara e, gitme ihtimali var arkadaşlar. Öncelikle onu söylememde fayda var. Tabii buraya gittiği zaman ne oluyor? Şöyle bir omuz baş omuz tarzı bir e, işlem olacak tabii burada. E, o da nasıl? Mesela şunu şöyle bakacak olursak İşte aşağı yukarı şöyle yapalım. Şöyle. Şu tarz bir omuz baş omuz formasyonu tarzı bir şey olma ihtimali var. Benim görüşüm buradan şöyle bir yumurta yapalım. Biliyorsunuz benim yumurta formasyonu. Ee, yumurta formasyonunu çizelim önce. Yumurta formasyonu bize ne diyor? Yumurta formasyonu şöyle denk getirirsek, buralardan bir dönüş gelirse arkadaşlar şöyle aşağı yukarı göz kararı. Buralardan bir dönüş gelirse iyi olur. Ancak dönüş gelmezse ne olur? Dönüş gelmezse maalesef bu yumurtanın içine girme ihtimali çok çok düşer. Bu da bizi biraz böyle oyalanacak şekilde tekrar yukarıya çıkarabilir. Ee, biz şimdi biraz daha yakın vadeleri inceleyelim. Onun için de ne yapmamız gerekiyor? Grafiğe bir zoom yapmamız gerekiyor. Grafiğe zoom yapalım. Yani grafikte bir beş dakikalık görüntüye bakalım. Şimdi malum tabii burada şöyle bir kanal var. Güçlü de bir kanal. Aslına bakacak olursak güçlü bir kanal. Bunun altına sarkması durumunda buralarda trade yapılabilir. Ama bakın buralar düşen kanalın dibi. Buna da dikkat etmekte fayda var. Yani her düşen kanalın dibini almıyoruz tabii. Her yükselen kanalın dibini de almıyoruz. Alırken mutlaka dikkat etmemiz şey, gereken şeyler var. Fiyat dönüyor mu, dönmüyor mu? Fiyatın dönüp dönmediğini nasıl anlıyoruz arkadaşlar? O da çok basit. Fiyatta şöyle bir hareket bekliyoruz. Şöyle biraz bir dönüş hareketini görmek istiyoruz. Ve bu, bu böyle bir dönüş hareketi gördüğümüz zaman da e, o zaman alıma geçiyoruz. Şurada var mı dönüş hareketi? Hayır, yok. O yüzden eğer fiyat bu şekilde giderse, bakın bu şekilde gelirse buraya, hemen göstereyim size. Bu şekilde gelirse bu bir alış değildir. Bu bir e, düzeltme hareketinin longudur. Düzeltme hareketinin longunu almak yerine biz alışı nasıl bekleyebiliriz? O zaman şurada bir dönüş görmemiz gerekiyor değil mi? Bu dönüşü görmemiz için de şunun tepesinde bir dip beklemek lazım. Yani bunun tepesinde dibi de nasıl bekleyeceğiz? Şöyle yaparsak fiyat buradan aşağı yukarı şuralara gelirse, burada bir dip oluşturursa o zaman böyle bir dönüş hareketi bekleyebiliriz. Yani bu kanalın orta çizgisine. O yüzden şimdiki beklentimiz aşağı yönlü. Yumurtayı kıracak büyük ihtimalle ve aşağıya inecek. Yukarıya toparlayacak ve tekrar aşağıya inecek şeklinde bir beklentim var. Bu beklenti, bu beklenti gerçekleşecek mi? Bilmiyorum. Bakacağız. Yani e, ama ay sonuna doğru güzel bir hareket. Yani şöyle bir dört beş gün içerisinde güzel bir hareket aslında yukarı yönlü e, yaşama ihtimalimiz var. Öncelikle onu söyleyeyim. O yüzden şu yumurtanın yerine şu belki e, medyanın medyanın ya da şuraya e, atılan bir iğnenin çalışma ihtimali yüksek. Ben bu şekilde değerlendiriyorum Bitcoin'i.
E, canlı işlemlerimiz oluyor arkadaşlar. Bu canlı işlemlerde de işte benimle birlikte V I P gruptaki arkadaşlarımız e, dip al tepe sat e, şeyini, stratejisini e, beraber uyguluyoruz. Nur'dan hoş geldin. Bizim grubumuzdaki arkadaşlarımızdan sevgili Nur'dan e, hoş geldin. Arkadaşlar e, altcoin analizi yapmayacağız. O yüzden e, lütfen altcoin'leri sorup durmazsanız çok memnun olurum. Hızlı bir analiz yapıyoruz. Ethereum'a bakacağım. E, Ethereum'a bakalım şimdi. Şimdi Ethereum'da da hemen kapatalım şöyle. Ethereum'da da fiyat nerede ucuz? Hemen burada bir regresyon trendini alalım. Hiçbir şey yapmıyorsak regresyon trendini alalım. Şunun altı fiyatın ucuz olduğu yerler ama bu tabii pahalının ucuzu. Anlatabiliyor muyum? Yani burada şayet şöyle bir kırılım gerçekleşirse aşağıya doğru, o zaman bu ne olur? Bu fiyat bizi aşağılara kadar götürür. Ve buradan tekrar yukarıya gelip şu regresyon trendine tekrar girmesini sağlar. O yüzden fiyatın bunun altında alım bölgesi olduğunu bilmenizde fayda var. Yani şu rakamlar kaç? iki bin üç yüz elli dört. iki bin üç yüz elli dört ve altında fiyat ucuz olabilir. Dikkat edilmesi gereken nokta şu. Şuradaki seviye var ya, dip seviye. Sol tarafa bakalım. Biraz daha gidelim. Biraz daha gidelim. Bakalım sol tarafta neler var. Sol tarafta bakın şu seviye ve bu seviye. Yani şu seviyelere, şu seviyeler iğne seviyeleri. Bu iğne seviyelerine dikkat etmemiz gerekiyor. İğne seviyeleri de iki bin üç yüz yirmiden başlıyor. iki bin yüz seksene kadar, iki bin yüz altmışa kadar, yüz yetmiş beşe kadar gidiyor. O yüzden buralarda eğer volatilite görürsek bu volatilitede ufak işlemler yapmak bizi zarar, büyük zararlardan koruyacaktır. Ee, biz zarar etmek istemiyoruz. Amacımız ne? Güzel bir yatırım yapıp para kazanmak. E, büyük yapıp da kaybetmektense küçük işlemler yapıp kazanmak daha iyi. O yüzden biz de elimizden geldiği kadar küçük küçük işlemler yapıp fazla abartmadan arkadaşlar, anlaştık mı? Hoş geldin Tiger, hoş geldin. Fazla abartmadan e, yavaş yavaş e, işlemlerimize devam etmek istiyoruz sevgili arkadaşlar. E, bir saniye rica edeceğim.
Evet, e, şimdi tekrar işlemimize, yani daha doğrusu analizimize geri dönelim. Şu an e, Ethereum, tabii Ethereum'a bakalım bir dakika. Ethereum şu an aşağıya doğru hareket ediyor. Peki buralarda aslında trade seviyeleri, buralar, yani şu seviyeler aslında trade seviyeleri. Yani trade seviyeleri derken neyi kastediyorum? Buralarda belki ufak ufak alımlar yapılabilir. Ancak şu, şu hareket düşen bıçağı tutma hareketi. Yani biz burada bir volatilite görmüyoruz. Yani şöyle bir zikzak hareket görmüyoruz. Böyle zikzak hareketler görmediğimiz zaman aslında girmek pek mantıklı değil. Anlatabiliyor muyum? Şu nedir arkadaşlar? bir iki üç paterni var burada. bir iki üç paterni neydi? Beni takip eden arkadaşlarımız bilir. bir iki üç. Yani bir dip, bir tepe, bir dip daha, ancak bu dip şu dipten yüksek olacak ve yükselen bir tepe, yani şunu geçiş. E bunu geçtiği zaman long, burası stop. Anlatabiliyor muyum? Yani ufak ufak işlemler yaparak, riskimizi yöneterek e, çok güzel aslında uzun vadede karlar elde edebiliriz. E, şimdilik arkadaşlar bunu inceledik. Yani biliyorsunuz bir şey açıklaması geldi. Fed faiz kararlarını değiştirmedi. E, çok da etkilemedi. Şurada bir e, ufak volatility oldu malum. E, delirdi daha doğrusu fiyat. Şu hareket olması lazım. Şuradaki hareket. O da çok basit. Aslında e, burada e, olması gerektiği gibi hareket etti işte. Yani burada yukarıya gitmesi pek mümkün değildi. E, zaten canlı yayında da biz burayı e, aslında arkadaşlarla e, kontrol ettik diye hatırlıyorum. Bugün de yine e, Ethereum'da e, giriş pozisyonumuzu, seviyelerimizi düşürerek şuradan yukarıya çıktık ve e, alımı, e, karlarımızı cebe attık diyelim. E, şimdi ben e, birazdan ufak bir işlem yapabilirim bir ihtimal. Ancak şu an için tabii bu canlı yayında büyük ihtimalle yapmayacağım. E, ancak bu düşen bıçağı şu an için tutmak pek mantıklı değil. Çünkü bu bizi yaklaşık iki bin üç yüz yirmi iki seviyelerine kadar e, götürebilir. O yüzden e, Ethereum dahil olmak üzere diğer bütün coinlerde e, işlem yaparken dikkatli olmamızda fayda var. iki üç gündür beklediğimiz düzeltme hareketi bu. E, düzeltme hareketinin bir süre daha devam etmesi olabilir ancak olmayabilir. Yani buralardan çok da fazla aşağı güçlenerek şu hareketi ben çok beklemiyorum şahsen. Yani ben bunu çizdim ama bu olabilir diyorum. Bakın olsa dahi burası ucuz bir yer. Tamam mı? Olsa dahi bunun altı aslında ucuzun ucuzu. Neden? Çünkü büyük ihtimalle bu kripto e, Ethereum şu an için gideceği seviye Yani aşağı yukarı benim tahminlerime göre diyelim. Yani şu seviyelere buradan dönme ihtimali var ama bu beş dakikalık bir grafik. O yüzden diyorum trade'ler verebilir. Ee, bunun haricinde yine aşağı yukarı şu seviyelere gitme ihtimali de var. O da iki bin dört yüz yetmişli seviyeler e, diyerek e, altcoin'lerden de altcoin'lerden de yine bir Ripple'ı inceleyelim arzu ederseniz. Yani Ripple'da işte bu, e, burada yani kısa vadede baktığımız zaman aslında şu çizgiye takılmış şekilde gidiyor. Fakat bu defa e, kalkıp gidememiş <laughs> daha doğrusu. E, buna gitme ihtimali e, yani tam olarak e, bir şey diyemem. E, şu an için e, Ripple'ın yönü tabii aşağıya, ancak buna da şöyle bir trend çizgisi çizersek olası bir güçlü bir satış durumunda şu trende deyip bir, iki, bu üç dibin bu üç dibi birleştiren trendde, trenddeki harekete dikkat etmekte fayda var. Zira bu kırılırsa e, büyük bir düşüş gelebilir. Neden? Şimdi bakın burada gitmiş, burada tekrar denememiş. Ama burada gidip test edip çok fazla çıkamadan bir daha test edip tekrar test etmeye kalkarsa e, buradan şöyle bir hareket, belki şu trendin devamı beklenebilir. O trendde nedir arkadaşlar? O da basitçe söylemek gerekirse, çizmek gerekirse bir dakika. Aşağı yukarı söylüyorum tabii bunu. Aşağı yukarı söylüyorum. Onu da söyleyeyim. Aşağı yukarı şöyle bir hareketle tekrar karşılaşabiliriz. Yani şöyle bir hareketle e, Ripple sıfır yedi yüz sıfır yetmiş sekiz yetmiş sekiz seviyelerine kadar inebilir. Ee, bir de son olarak H A T bakalım. Şöyle alt tarafı hani böyle elimizde en azından şeyleri yüksek olanları incelersek. Şimdi burada saatliği açacağım müsaadenizle. Yani burada çok volatil hareketler yok maalesef. Burada e, çok volatil hareketler olmadığı için yani aşağı yukarı bakın buna dolanmış bir şekilde gidiyor. Yani beklenti ne olur? Beklenti eğer aşağıya kırarsa şu seviyelerden alış yapılabilir. H A T için. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadar. Hafta sonu tekrardan bir yayın yapmayı düşünüyorum. Tekrardan birlikte bir Janset, B N B'ye aslında bakmadık mı B N B'ye?
B N B'ye de son olarak bir bakalım. Yani B N B'de üç yüz seksen şey, e, üç yüz seksen gibi bir e, hedefim var benim. üç yüz seksen gibi bir rakamlar, dört yüz gibi rakamlar, e, bunlar gelebilecek rakamlar. O yüzden e, şimdilik ben size söyleyeyim, dikkat edilmesi gereken ve gelmesini beklediğim seviye şu seviye. E, bundan sonra yukarıya giderse artık o zaman değerlendiririz diyorum. E, ve bir tane daha bir şey gördüm şurada. Şurada bir lineer trend çizersek bunu altına gelmesi durumunda şu seviyeler, yani iki yüz altmış dokuz ve iki yüz on seviyeleri güzel alım fırsatları verebilir. Bakın buralarda çok güzel çalışmış seviyeler var. Görüyor musunuz? Şu konsolidasyon bölgesi. Buralar iki yüz kırk beş. Bu seviyeler güzel alım yerleri olabilir. Şuralarda biraz böyle zikzak hareketler yapma ihtimali var. Ben boğa piyasasının çok uzun süreceğini pek düşünmüyorum şahsen şimdilik. E, ancak tabii günler e, fiyat hareketlerini neler gösterir tam olarak e, bilemiyorum. Arkadaşlar katıldığınız için çok teşekkür ederim. E, arzu ederseniz e, dediğim gibi biz arkadaşlarla sürekli sık sık canlı işlemler yapıyoruz. Hemen hemen her gün, bugün yaklaşık herhalde üç dört saat yaptık. Ee, yine aldık, sattık, gün içerisinde girdik, çıktık. Böyle e, farklı farklı e, stratejiler uyguluyoruz. Çok şükür bugün de zarar etmedik. E, arada zararlarımız elbette oluyor. Eğer sizler de canlı işlemlere katılmak isterseniz e, direkt e, katıl tuşundan, şurada bir yerde olacak, katıl tuşundan e, benimle birlikte canlı işlem Zoom'da hep beraber oturup sohbet ederek canlı işlem ekranımı paylaşarak yapıyorum. Sizler de katılabilirsiniz arzu ederseniz. Ee, sizden bir ricam var. Videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Beni de takip edip ve o çan işaretini de lütfen devreye alırsanız böylelikle ben yayına girdiğim zaman hemen size bildirim gelir ve e, programa kaçırmazsınız. Bu programda devam edecek, yani YouTube'da YouTube'da olacak. E, YouTube'a YouTube'da defalarca izleyebilirsiniz. Ayrıca canlı yaptığımız işlemleri de e, YouTube'da V I P e, üyelerimiz sürekli e, tekrar tekrar izleyebilecekler bugünden sonra. E, yavaş yavaş oturuyor tabii her şey ama dediğim gibi yalnız kalmıyorsunuz. Piyasalar çift yönlü. Bir aşağıya bir yukarıya. Aşağıya da gitse yukarıya da gitse bizim için problem yok. Biz e, trade'imizi buluyoruz arkadaşlar. Şimdilik dikkatli olmakta fayda var. Alışlar için acele etmeyelim ve lütfen büyük oyna, büyük işlem yapmayalım. Oynamayalım dedim, pardon. Büyük işlem yapmayalım çünkü büyük işlem yapmak bizi strese sokuyor. Stres olmak istemiyoruz. Anlaştık mı? Stres olmak istemiyoruz. İndikatör kullanmama sebebim nedir? Çünkü indikatörlerin hiçbirisi bana göre çalışmıyor. Çünkü geçmişi gösteriyor. O yüzden indikatör kullanmıyorum. Fiyat hareketleri her şeydir arkadaşlar. Zaten trendlerin içerisinde e, fiyat hareketleri belli. Yani ne olacağı, aşırı alım, aşırı satım bölgeleri, fiyat hareketleri gösteriyor zaten ve trendler içerisinde belli. Sormak istediğiniz sorular varsa cevaplayabilirim. Ee, ancak dediğim gibi şu anda e, artık bir altcoin analizi falan yapmayalım. Onun haricinde sormak istediğiniz sorular olursa cevaplayabiliriz. Peki arkadaşlar, e, o zaman katıldığınız için çok teşekkür ederiz. E, dediğim gibi canlı yayınlarımız olacak. E, canlı yayınlarımızda e, bol bol sizlerle sohbet edeceğiz diye umuyorum. E, bir sonraki yayınımızda o zaman görüşmek arkadaşlar, bilmiyorum. Zoom'da kripto alım satımı ve mentorluk yapıyoruz. Evet. Yani ay sonunda ne oluruna dair hiçbir bilgim yok. Bunu söyleyen kişilere de şu olur bu olur diyenlere de lütfen inanmayın. Anlaştık mı ya? İnanmayın. Yani sizi kandırıyorlar. İnanmayın. Ee, Bitcoin. Arkadaşlar bu video duruyor. Videoyu başa alarak görebilirsiniz. Tekrar tekrar anlatıp da e, izleyenleri de sıkmayalım arzu ederseniz. E, sizden ricam dediğim gibi videoyu beğenip beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.